Merhaba sevgili arkadaşlar, Bizim Okul Eğitim Kanalı'ndan herkese sevgiler, saygılar. 6. Sınıf Sosyal Bilgiler dersi 1. dönem 1. Ortak yazılı sınav senaryoları. İlk sorumuza başlayalım. Babası öğretmen, annesi doktor olan Salih 3 yaşındayken kardeşi dünyaya gelmiştir. İlkokul öğretmeni Bartın'da, ortaokul ve liseyi Ankara'da tamamlamıştır. Evet, ilkokul öğrenimini özür diliyorum. Bartın'da, ortaokulda ve liseyi de Ankara'da tamamlamış. Çocukluktan beri hayalini kurduğu avukatlık için girdiği üniversite sınavını başarıyla geçmiş ve çok istediği hukuk fakültesinde en yakın arkadaşıyla eğitim görmeye başlamıştır. Hukuk fakültesindeki eğitimini de başarıyla tamamlayan Salih, şimdilerde çok sevdiği avukatlık mesleğini yapmanın haklı onurunu ve gururunu yaşamaktadır. Metne göre Salih'in zaman içerisinde edindiği rolleri yazalım. Evet, rollerimiz zamanla değişmiş. Önce ağabey olmuş, sonra öğrenci ve sonra da avukat olmuş. İkinci soru. 20 yaşındaki genç otobüsün camından bakarken birden bağırdı. Baba, arabalar, arabaları görüyor musun? Biz de geliyorlar. Babası gülümsedi ve mutlulukla oğlunun saçını okşadı. Genç bir süre daha dışarıyı izledi ve sonra birden bağırdı. Bulutlar baba, bulutlar harika. Baba gülümseyerek oğlunu izledi. Genç yine aniden bağırdı. Baba, ağaçlar, onlar hep geride kalıyor. Arkalarında oturan yaşlı adam bu bağırışmalardan rahatsız olmuş olacak ki babanın omzuna dokundu. Beyefendi, oğlunuzu iyi bir doktora götürmelisiniz. Problem var herhalde. Baba geriye dönerek şöyle, şöyle söyledi. O zaten iyi bir doktordan geliyor. Oğlumun geçirdiği ameliyat sonrası gözleri açıldı. Sizce yaşlı adam ön yargılı yaklaşmak yerine nasıl davranmalıydı? Yaşlı adam ön yargılı davranmak yerine durumu anlamaya ve genci tanımaya çalışmalıydı. Bunun için de gencin babasından bilgi edinebilir ya da dikkatli bir gözlem yaparak durumun farkına varabilirdi. Üçüncü soru. Ben sizlere oldum Kaan, alalım yay ile kalkan. Talih olsun bize nişan, biz bozkurt gibi haykıran. Demir kargılarımız orman olsun, av yerinde yaban eşekleri yürüsün. Daha deniz, daha ırmak, gün başımızda tuğ, gök çadır olsun. Oğuz Kağan'ın bu sözlerinden Hunların yaşamına ilişkin hangi bilgilere ulaşabilirsiniz?
Savaşçı bir toplum olduklarını, yay ve kalkan gibi savaş aletlerini kullandıklarını, geniş bozkırlarda ve deniz kıyılarında yaşadıklarını, doğa ile iç içe olduklarını ve avcılık yaptıklarını, göğü kutsal kabul ettiklerini gösterir. 4. Konar göçer yaşayış içinde bulunan Orta Asya Türklerinin en önemli ihtiyaçları barınaklar olmuştur. Türkler barınak ihtiyaçlarının üzerine kalın keçe örtülerle kaplanan çadırlara sağlamışlardır. Bu çadırlar eski çağlardan beri Türklerin barınağı olmuştur. Türkler bu çadırları Asya Hun Devleti'nden itibaren çeşitli hayvanların çektiği arabalarıyla taşımışlardır. Keçe çadırını araba üzerine yerleştirmişler. Çin kaynaklarına Hunların ve Köktürklerin kullandıkları keçe çadırlı arabaları çadırlarını keçeden yaparlar. Konar göçer bir hayat yaşarlar. Yazın serin, kışın sıcak yerlere çekilirler cümlesiyle ifade edilmiştir. Yukarıdaki metni ve Orta Asya Türklerinin yaşam tarzına ait öğeleri barındıran görseli inceleyiniz. Orta Asya'da yaşayan ilk Türk devletlerinin yaşam tarzının ekonomik faaliyetlerini nasıl etkilediğine yönelik yorumlarını yazalım. İlk Türk devletleri konar göçer yani göçebe bir hayat yaşıyorlardı. Bunun en önemli nedeni ise hayvancılıkla uğraşmaları. Orta Asya Türkleri hayvancılıkla uğraştıkları için hayvanlarına otlak bulmak için yaz ve kış yer değiştirmişlerdir. Bu nedenle çadırlarda yaşamışlar, çadırlarını bir yerden bir yere taşımak için de hayvanların çektiği arabaları kullanmışlardır. Kısacası Orta Asya Türklerinin yaşam tarzı ekonomik faaliyetlerini, ekonomik faaliyetleri de yaşam tarzlarını etkilemiştir. 5. Hazreti Ömer devletin idari teşkilatlanmasına önemli katkılarda bulunmuştur diyen sosyal bilgiler öğretmeni Hazreti Ömer'in yaptığı çalışmalar hakkında hangi kanıtı gösterebilir? Divan teşkilatını kurması, ülkenin illere yani eyaletlere ayrılması, illere vali atanması, ikta sisteminin uygulanmaya başlanması. Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın. Merhaba sevgili arkadaşlar, Bizim Okul Eğitim kanalından herkese sevgiler, saygılar. 6. Sınıf Sosyal Bilgiler dersi 1. dönem 1. Ortak Yazılı Sınav Senaryoları. İlk sorumuza başlayalım. Babası öğretmen, annesi doktor olan Salih 3 yaşındayken kardeşi dünyaya gelmiştir. İlkokul öğretmeni Bartın'da, ortaokul ve liseyi Ankara'da tamamlamıştır. Evet, ilkokul öğrenimini özür diliyorum. Bartın'da, ortaokulda ve liseyi de Ankara'da tamamlamış. Çocukluktan beri hayalini kurduğu avukatlık için girdiği üniversite sınavını başarıyla geçmiş ve çok istediği hukuk fakültesinde en yakın arkadaşıyla eğitim görmeye başlamıştır.
Hukuk fakültesindeki eğitimini de başarıyla tamamlayan Salih, şimdilerde çok sevdiği avukatlık mesleğini yapmanın haklı onurunu ve gururunu yaşamaktadır. Metne göre Salih'in zaman içerisinde edindiği rolleri yazalım. Evet, rollerimiz zamanla değişmiş. Önce ağabey olmuş, sonra öğrenci ve sonra da avukat olmuş. İkinci soru. 20 yaşındaki genç otobüsün camından bakarken birden bağırdı. Baba, arabalar, arabaları görüyor musun? Biz de geliyorlar. Babası gülümsedi ve mutlulukla oğlunun saçını okşadı. Genç bir süre daha dışarıyı izledi ve sonra birden bağırdı. Bulutlar baba, bulutlar harika. Baba gülümseyerek oğlunu izledi. Genç yine aniden bağırdı. Baba, ağaçlar, onlar hep geride kalıyor. Arkalarında oturan yaşlı adam bu bağırışmalardan rahatsız olmuş olacak ki babanın omzuna dokundu. Beyefendi, oğlunuzu iyi bir doktora götürmelisiniz. Problem var herhalde. Baba geriye dönerek şöyle, şöyle söyledi. O zaten iyi bir doktordan geliyor. Oğlumun geçirdiği ameliyat sonrası gözleri açıldı. Sizce yaşlı adam ön yargılı yaklaşmak yerine nasıl davranmalıydı? Yaşlı adam ön yargılı davranmak yerine durumu anlamaya ve genci tanımaya çalışmalıydı. Bunun için de gencin babasından bilgi edinebilir ya da dikkatli bir gözlem yaparak durumun farkına varabilirdi. Üçüncü soru. Ben sizlere oldum Kaan, alalım yay ile kalkan. Talih olsun bize nişan, biz bozkurt gibi haykıran. Demir kargılarımız orman olsun, av yerinde yaban eşekleri yürüsün. Daha deniz, daha ırmak, gün başımızda tuğ, gök çadır olsun. Oğuz Kağan'ın bu sözlerinden Hunların yaşamına ilişkin hangi bilgilere ulaşabilirsiniz? Savaşçı bir toplum olduklarını, yay ve kalkan gibi savaş aletleri kullandıklarını, geniş bozkırlarda ve deniz kıyılarında yaşadıklarını, doğa ile iç içe olduklarını ve avcılık yaptıklarını, göğü kutsal kabul ettiklerini gösterir. 4. Konar göçer yaşayış içinde bulunan Orta Asya Türklerinin en önemli ihtiyaçları barınaklar olmuştur. Türkler barınak ihtiyaçlarının üzerine kalın keçe örtülerle kaplanan çadırlara sağlamışlardır. Bu çadırlar eski çağlardan beri Türklerin barınağı olmuştur. Türkler bu çadırları Asya Hun Devleti'nden itibaren çeşitli hayvanların çektiği arabalarıyla taşımışlardır. Keçe çadırını araba üzerine yerleştirmişler. Çin kaynaklarına Hunların ve Köktürklerin kullandıkları keçe çadırlı arabaları çadırlarını keçeden yaparlar. Konar göçer bir hayat yaşarlar. Yazın serin, kışın sıcak yerlere çekilirler cümlesiyle ifade edilmiştir. Yukarıdaki metni ve Orta Asya Türklerinin yaşam tarzına ait öğeleri barındıran görseli inceleyiniz. Orta Asya'da yaşayan ilk Türk devletlerinin yaşam tarzının ekonomik faaliyetlerini nasıl etkilediğine yönelik yorumlarını yazalım. İlk Türk devletleri konar göçer, yani göçebe bir hayat yaşıyorlardı. Bunun en önemli nedeni ise hayvancılıkla uğraşmaları.
Orta Asya Türkleri hayvancılıkla uğraştıkları için hayvanlarına otlak bulmak için yaz ve kış yer değiştirmişlerdir. Bu nedenle çadırlarda yaşamışlar, çadırlarını bir yerden bir yere taşımak için de hayvanların çektiği arabaları kullanmışlardır. Kısacası Orta Asya Türklerinin yaşam tarzı ekonomik faaliyetlerini, ekonomik faaliyetleri de yaşam tarzlarını etkilemiştir. 5. Hazreti Ömer devletin idari teşkilatlanmasına önemli katkılarda bulunmuştur diyen sosyal bilgiler öğretmeni Hazreti Ömer'in yaptığı çalışmalar hakkında hangi kanıtı gösterebilir? Divan teşkilatını kurması, ülkenin illere yani eyaletlere ayrılması, illere vali atanması, iktidar sisteminin uygulanmaya başlanması.